Versiones tanto de Jesús Ortega como de Demetrio Sodi. Efectivamente, como dice Óscar Hernández, el enviado especial en esta
Herkese merhaba. Davinson Sanchez'in Galatasaray transferi Kolombiya basınında da yankı buldu. Haberleri sizler için derledik. dört Eylül tarihinde As Diario'nun Kolombiya edisyonu transferi Galatasaray'ın Davinson Sanchez için ödediği milyonlar başlığıyla duyurdu. Haberin açıklamasında Türk kulübü yirmi yedi yaşındaki stoper için Tottenham Hotspur ile yapılan anlaşmayı resmi sosyal medya hesabından doğruladı denilmiş. Haberde Davinson'un Premier Lig'deki zamanı sona erdi. Kolombiyalı oyuncu takıma Ağustos iki bin on yedide katılmıştı. Son aylardaki oyun seviyesi ve bir kısım taraftarla yaşadığı gerginlik nedeniyle başka bir kulübe transferine neredeyse kesin gözle bakılıyordu yazıyor. Haberin devamında Davinson'un sözleşmesinin maddelerine yer verilmiş ve ilginç bir ayrıntı olarak bu zamana kadar Galatasaray'dan yolu geçen Kolombiyalılar sıralanmış. Ülkemizden Galatasaray forması giyen yedinci futbolcu olacak yazıyor haberde. Bunların ilki iki bin bir yılında takıma katılan Victoria'ydı. Aynı yıl Ferid Mondragon geldi ve altı yıllık kariyerinde iki lig bir de Türkiye Kupası kazandı. Orada iyi hatırlanıyor. Listedeki diğer isimlerse Gerson González, Juan Pablo Pino, Robinson Zapata ve son olarak taraftarın yoğun ilgisiyle karşılanan Radamel Falcao'ydu diyor. Kolombiya'nın önde gelen basın organlarından R C N Radyo ise haberi Galatasaray'da Davinson Sanchez sürprizi önemli turnuvanın kadrosuna alındı başlığıyla duyurmuş. Haberin açıklamasında Şampiyonlar Ligi'nde ilk grup maçları on dokuz Eylül'de oynanacak denilmiş. Haber Şampiyonlar Ligi dolayımında servis edilmiş. Salı günü grup aşamasında oynayacak kafeterolardan yani kahvecilerden bir diğeri daha Şampiyonlar Ligi kadrosu için onaylandı. Davinson Sanchez. Bildiğiniz gibi Kolombiya bir kahve ülkesi. Bu nedenle Kolombiyalılara kafetero diyorlar Latin Amerika'da. Tottenham'dan Galatasaray'a transfer olan Kolombiyalı Türk takımının Şampiyonlar Ligi kadrosuna dahil edildi. Atletico Nacional'in eski yıldızı A grubunda Bayern Münih, Manchester United ve Kopenhag'a karşı mücadele edecek. Avrupa kupalarına katılamayan eski kulübüne göre belirgin bir gelişme yazıyor. El País Kolombiya'da çıkan Kolombiya futbolunun en pahalı transferi kim başlıklı haberde ise Davinson Sanchez'in dokuz buçuk milyon euroluk transferle en çok para ödenen Kolombiyalı savunma oyuncusu olduğu yazılmış. yirmi yedi yaşında profesyonel düzeyde üçüncü transferini gerçekleştiren Sanchez için ödenen bu meblağ Tottenham'ın iki bin on yedide kendisi için ödediği bonservis bedelinin yakınından bile geçmese de son transferler arasında öne çıktı diyor. Davinson Sanchez'in yaptığı transferlerin toplamı onu Kolombiya'nın en pahalı stoperi yapıyor olmalı. Evet, Kolombiya basınında Sanchez transferinin yankıları böyle. İspanyolca basından haberler için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.